Merhaba, Başak ve Yükselen Başak Burçları. iki Haziran tarihinde Yay burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay burcunuzu ve genel olarak sizi, bizi, hepimizi nasıl etkileyecek bundan bahsedeceğim kısaca. E, dolunaylar Ay ve Güneş'in karşıt burçlarda karşı karşıya geldiği durumlardır. E, dolunay zamanlarında bekleyen işler olgunlaşır. E, yeni ay zamanında attığımız adımlarla ilgili net cevaplar bulabildiğimiz bir dönemdir. Örneğin birkaç gün önce iş başvurusunda bulunduysanız, e, dolunay zamanında net bir cevap aldığınız veya zihninizin netleştiği bir dönem olabilir. Her türlü konuda olabilir bu. Kafanızı karıştıran, zihninizi kurcalayan herhangi bir şey varsa bu dönemde olgunlaşacak, sonuçlanacak, netleşecektir e, diyebilirim. Dolunayın Yay burcunda gerçekleşmesi havaya birazcık böyle değişim enerjisi katacak. Yoğun bir şekilde değişmek isteyebiliriz birçoğumuz. Dolunay sizin on birinci evinizde gerçekleşecek. Yani arkadaş ilişkileriniz, sosyal çevreniz e, gibi konularla alakalı belki sınanacağınız bir dönem ya da belli kararlar verip yeni bir enerjiyle yolunuza devam edeceğiniz bir dönem de olabilir bu. E, on birinci ev aynı zamanda çeşitli organizasyonlarla da alakalıdır. Örneğin e, bir zaman önce bir organizasyona katılmayı karar verdiniz. Fakat dolunay zamanında bunu bitirip vazgeçebilirsiniz, sonlandırabilirsiniz. Ya da yarım kalmış bir projeyi tamamlayabilirsiniz bu dönemde. Daha önce bitirmek istediğiniz, bitirmeye çalıştığınız ama çeşitli sebeplerle yapamadığınız, askıya aldığınız bir konu varsa, bir proje varsa bunu tamamladığınız bir süreç olabilir. Ya da başlamak istediğiniz bir proje varsa e, kafanızda bunu somutlaştırabilirsiniz. Yani buna kısmen başlayabilirsiniz. Kafanızda olgunlaşmış olur tam olarak ne istediğiniz, ne yapmak istediğiniz vesaire e, gibi gibi konular sizinle alakalı gündemde olacak. Ayrıca da arkadaş çevrenizde yenilik isteyebileceğiniz bir süreç de olabilir. Yani şöyle çevremi biraz değiştireyim. Bazı insanlar benden birazcık şöyle bir uzak olsunlar. Hani şöyle bir çizgi çekeyim şuraya demek isteyeceğiniz, bazı arkadaşlıklarınızın biteceği de bir süreç olabilir. Hatta belki de bazı insanlarla ilgili siz birçok mesaj aldınız da e, hani iyi niyetiniz sebebiyle belki bir şans daha, bir şans daha e, dediniz ama olmuyor, olmuyor. O zaman hiç kendinizi üzmeye gerek yok. Perdeyi çekersiniz, biter gider diye düşünüyorum. E, bu süreçte sizi ilgilendirecek olan konular genel olarak böyle.